Merhaba arkadaşlar, bu videomuzun konusu elektrostatik olacak. Konu anlatımını çözeceğimiz testimiz ise Milli Eğitim Bakanlığımız tarafından hazırlanmış olan dört dörtlük konu pekiştirme testleri T Y T Fizik Elektrostatik birinci test testi A olacak sevgili arkadaşlar. Aynı zamanda bu testimiz yine Milli Eğitim Bakanlığı tarafından hazırlanmış olan dört dörtlük konu pekiştirme testleri dokuzuncu sınıf fizik kitabında da yer alıyor sevgili arkadaşlar. Ben buraya oynatma listesinin linkini koyuyorum. Bu oynatma listesine tıkladığınızda her iki kitaba ait arkadaşlar tüm testleri sırasıyla konu anlatımlı olarak bulabilirsiniz. Daha fazla soru çözmek istiyorum, konuları pekiştirmek istiyorum diyen arkadaşlarım için de kazanım kavrama testlerini, tekrar testleri, çalışma soruları, çalışma defteri, O G M Materyal Soru Bankası mobil uygulamalarını da şiddetle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Burada gördüğünüz kitapların, testlerin tamamının hem matematik hem de fizik derslerine ait ayrı ayrı oynatma listeleri kanalımda mevcuttur. Oynatma listesi sekmesinden bulabilirsiniz. Kolay bulun diye ben bu videonun da açıklamalar kısmına ekliyorum arkadaşlar. Oradan kolaylıkla erişebilirsiniz. T Y T'ye bakan arkadaşlarım bu konulara bakabilir. onuncu sınıflara bakabilir. A Y T için on bir on ikileri es geçme. Ayrıca T Y T'nin T, e, M E B'in T Y T için mezuna kazanım kavramı, üç adım T Y T, üç adım denemeleri. Keza A Y T için de üç adım A Y T'ler, mezun B denemeleri, e, kazanımları da mevcut arkadaşlar. Yine ben bunların oynatma listelerini, linkini e, videonun açıklama kısmına ekliyorum. Evet, Milli Eğitim Bakanlığı yetkililerine çok teşekkür ediyoruz sevgili arkadaşlar emekleri için. Ben de size soruları çözerken söylediğim üzere konu anlatımlı yardımcı olmaya çalışacağım. Birinci soruyla başlayalım. Bismillah. Diyor ki birinci soru. Günlük hayatta karşılaştığımız löp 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 olaylardan hangileri statik elektrik ile açıklanabilir? Arkadaşlar bir kere statiğin kelime anlamını belirleyelim. Durgun demek. Durgun elektrik. Durduğu yerde ama durmuyor tabii bu. <laughs> Durduğu yerde de durmuyor. Bazen hareketlenebiliyor. Bakalım arkadaşımıza dokunduğumuzda parmak uçlarımızdan çıkan elektrik akımı. Bak bu akım oluşturdu. Artık bir hareket var. Durgunluktan geçti. Arkadaşlar gün içerisinde giydiğimiz eşyalardan, sürtündüğümüz yerlerden dolayı vücudumuz elektriklenebilir. Arkadaşımız da elektriklenebilir. Birbirimize dokunduğumuzda dokunma ile arkadaşlar bir elektriklenme olabilir. Statik elektriğe e, güzel bir örnektir. Yıldırım ve Şimşek olayı kanalımızın adı da anılmış buradan arkadaşlar. Kendi adım da Şimşek bu arada, orijinal adım. Arkadaşlar Yıldırım ve Şimşek olayında da yüklü bulutlar arasında elektrik e, boşalması oluyor arkadaşlar. Dolayısıyla statik elektrik olayına girer. Burada şunu söyleyeyim ben size. Yıldırım, şimşek, bir de gök gürültüsü var arkadaşlar. Üç ayrı terim. Yıldırım o bizim e, yere doğru düşen şey yıldırımdır. Şimşek oradaki e, görüntüdür arkadaşlar. Gördüğümüz şeydir. Beyaz ışıktır. Işık şimşektir. Gök gürültüsü de sestir. Enerji boşalımlarını. Bunu da anlatmış olduk. Bak yün kazağı sürtülen balonların birbirini itmesi. Mesela arkadaşlarımız dokunduğumuz oluyor ya, yün kazak giydiğimizde de olur. Yün kazak da arkadaşlar statik elektrikle yüklenebilir. Balonların birbirinin itmesi sürtündükten sonra statik elektriklenmeye de güzel bir örnektir. bir iki üç diyor, E'yi işaretliyor.
iki ile devam ediyoruz sevgili arkadaşlar yolculuğumuza. Diyor ki İpek ipliklerle tavana bağlı iken, İpek herhalde kişinin adı virgül. Buradan İpek'e selamlarımızı gönderiyoruz. X ve Y küreleriyle yalıtkan ayakla yere sabitlenmiş iletken Z küresi şekildeki gibi dengededir. Buna göre löp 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 yargılanan hangileri kesinlikle doğrudur. Bak sen. Arkadaşlar aynı yüklü, zıt yüklü vesaire. Şimdi gel şuradan bir bakalım. Sevgili küremiz negatif yüklü olsa sevgili arkadaşlar. Diyelim ki negatif yüklü. Artı yüklü olduğu durumu da ayrıca irdeleyebiliriz. Onu da alta siyahlayalım. Şimdi negatif yüklü ise sevgili arkadaşlar X ve Y'yi birbirine doğru çektiyse zıt yüklü olacak. Demek ki X arkadaşlar artı, sevgili Y de artı olabilir. Zıt yüklü. Ama bir de ne var arkadaşlar? Sevgili şu soldaki kürelerimiz nötr de olabilir. Nötr olursa da bunları çeker. Değil mi? Güzel. Eğer artı olsaydı da yine çekebilmesi için eksi, eksi olabilir. Yine nötr, nötr olabilir. Doğru mudur? Doğrudur. Bütün alternatifleri yazdık. Şimdi okuyalım bakalım. X ve Y küreleri aynı yüklüdür. Evet, artı artı eksi eksi. Hayır. Bak artı nötr de olabilir. Kesinlikle diyor arkadaşlar. Kesinlikle dediğinde biraz kıl davranacağız, tamam mı? Yani şeytan avukatlığı derler ona. Öyle davranacağız. Ee, çürütmeye çalışacağız. Artıya nötr, eksiye nötr de olabilir. O yüzden çarpıyı yedi bu arkadaş. ikiye baktım. X ve Y küreleri zıt yüklüdür. Hayır, zaten olsaydı aynı olurdu. Nötr nötr olabilir. Artı eksi eksi artı olabilir. Şey, eksi artı olmuyor pardon. Artı nötr, nötr artı da olabilirler. Bu da çarpıyı yedi. Kürelerden en az biri yüklüdür. Evet. Mutlaka ve mutlaka birinin şu kürelerden yüklü olması lazım ki böyle çekme, itme olayı olsun. Ben zaten dikkat ederseniz Z'yi direkt yüklü halini yazdım arkadaşlar. üç. Yalnızca üç diyor. C'yi işaretliyorum. Gözümü kırpmadan. üç numara. Çok klasik bir soru. Çoğu kişiye zor geliyor. Çok kolay bir mantığı var arkadaşlar. Formülünü mü ezberleyeceğim diyor arkadaşlar. Ben sana formülünü de söyleyeceğim. Yalıtkan ayakların üzerinde duran sırasıyla <clears throat> artı dört Q, eksi sekiz Q, eksi on dört Q. Güzel. Yüklü R, görüyorum R, beş R, üç R. Yarıçaplı K L M kürelerin yalıtkan ayaklarına tutup aynı anda birbirlerine dokunduruluyor. Dokundurmayla elektriklenme var arkadaşlar. Sonra da ayrılıyor. Buna göre löp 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 yargılarından hangileri doğrudur? Son e, yük durumları inceleniyor. Arkadaşlar bu dokunmalarda bak. Ana prensip şu. Ben sana sonra, sonra formülünü de söyleyeceğim. Bana söyle toplamda burada ne kadar yük var? Öğretmenim artı dört, eksi sekiz, eksi on dört. Hepsini topladığımda ne oluyor sevgili arkadaşlar? Eksi on sekiz Q yük var.
Şimdi bu on sekiz eksi on sekiz arkadaşlar bu üç arkadaş paylaşacak. Ama neye göre paylaşacak? Cüsselerine göre bak. Cüsselerine göre. Şimdi cüsselerini de nasıl bulacağım? Bu arkadaş R. Bu arkadaş beş R. Bu arkadaş da üç R. Arkadaşlar ortamda R, beş R artı üç R toplamda sekiz R var. Yani R başına eksi on sekizi böyle bir dakika dokuz R olması lazım. Evet dokuz R. Arkadaşlar bak R başına yani yarıçap başına eksi on sekiz Q'yu dokuz R'ye bölersem ne oluyor? Eksi iki Q oluyor. Yani her bir R eksi iki Q alacak. E sevgili arkadaşlar bu arkadaş R. Onu da maviyle yazalım madem. Ne alır? Bu arkadaş eksi iki Q alır. Bu arkadaş beş R. Bundan eksi iki tane alır. Eksi on Q olur. Bu arkadaşta üç tane var. Bundan üç tane alır. Eksi ikiyi üç ile çarp. Eksi altı Q olur. Topla bakayım. Bak yine eksi on sekiz. İşte böyle kardeş payı paylaşırlar. Bu işin formülü de şu sevgili arkadaşlar. Q bir, iki, üç diyelim. Q bir artı Q iki artı Q üç bölü R bir artı R iki artı R üç. Şurada yaptığımız hikaye zaten. Şu yaptığımız aynen bu. Çarpı çarpı R bir, R iki, R üç. En son yaptığımız da bu. R biri bulmak için R bir ile çarpıyorum. R ikiyi bulmak için R iki ile çarpıyorum. R üçü bulmak için de R üç. Formülü de bu. Eğer formül çok seviyorsan. Ama olup biten hikaye de bu. Sen bunu aklında tutarsan daha iyi edersin. Toplam şu kadar Q var. Bu kadar yük var. Bu yükleri de bu arkadaşlar paylaşacaklar. Neye göre paylaşacaklar? Cüsselerine göre. E, cüssesi büyük olan daha fazla alacak. Bu bundan beş kat fazla alacak. Bak beş kat. beş kat fazla değil benim de beş katı alacak. Bu arkadaş da bu arkadaşın üç katı alacak. Aldı zaten. Şimdi arkana yaslan şıkları oku bakayım şeyleri, e, yargıları. M küresinin son yükü eksi altı, M eksi altı doğrudur. Okey tomento. K küresinin son yükü L küresinden fazladır. Bakıyorum K eksi iki, L eksi on. Şimdi bazı arkadaşlarımız şöyle diyebilir. Hocam sayı doğrusunda sıfır burası, eksi iki burası, eksi on burası. Eksi iki normalde eksi ondan büyüktür. Yani bu bundan büyüktür. Hayır sevgili arkadaşım, bu eksi artı yüklerde sadece yükün cinsini belirtiyor arkadaşlar. Ama yük olarak bak bunda on Q var, bunda iki Q. Öyle düşüneceğiz. Tamam, mutlak değerlerini düşüneceğiz. Yüklerin büyüklüğü küçüklüğünde. O yüzden bu arkadaş çarpıyı yiyor. Yoksa sayı doğrusundaki eksi iki eksi ondan büyüktür gibi bir şeyler düşünmeyin sakın ha. L küresinin yük miktarı artmıştır. Bakalım L küresine. L küresi eksi sekizdi. Bak eksi on oldu arkadaşlar. Sağ olsun şu arkadaş eksi on dört bayağı bir verdi buraya eksilerden. Doğrudur. sekizden ona terfi etti arkadaş. Hop bu durumda ne diyoruz? bir ve üç diyor. Diyarbakır'ı hunharca işaretliyor. dört ile geldim. Bir öğrenci elindeki nötr K çubuğunu şekildeki gibi nötr L kumaşına, nötr nötr arkadaşlar bunlar başta, sürtüyor. Ne olacak? Sürtme ile elektriklenme olacak. Hani yün kazaklar vesairede olduğu gibi. Sonrasında K çubuğunu yalıtkan zemin üzerinde duran M nötr cismine M nötr cismine yaklaştığında cisimde şekilde gibi yük dağılımı meydana gelmiştir. Bak artı artı eksi eksi. Buna göre löp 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 yargılanan hangileri doğrudur? Şimdi sondan bir gidelim. Arkadaşlar şu arkadaşta artılar solda eksiler sağda biriktiyse demek ki bu K çubuğu arkadaşlar artıları sola doğru çektiğine göre kendisi eksiyle yüklenmiş. He. Sürtünme sonucunda arkadaşlar bu arkadaş eksiyle yüklendiyse bu kumaş da artı ile yüklenecektir. Çünkü sürtünme sonucunda sevgili arkadaşlar cisimler zıt yüklenmiş olur. Anlaştık. Nereden anladım? Şu artılardan, ha dedim bu K cisminin demek ki buraları eksi olmalı ki artıları buraya çekmiş, eksileri sağa itmiş. Güzel. Aslında artıları çektiği falan yok. Eksileri ittiği için burası artı oluyor. Gelecek testlerde daha ayrıntılı konuşacağız bunu. Tamam, çok güzel. E demek ki bu eksi yüklenmiş, bu artı. Şimdi sevgili arkadaşım zaten bu çubuk sürtme olaylarında benim bizim bildiğimiz iki tane durum olur. Yün kumaş ebonit çubuk olur. Ebonit çubuk kumaşa, e, cam çubuk da arkadaşlar ipeğe sürtülür. Şimdi cam çubuk ebonite sürtüldüğünde sevgili arkadaşlar e, ebonit çubuk eksi, kumaş artı olur. İpek e, kumaş durumunda da sevgili arkadaşlar ipek eksi olur. Çubuğumuz da artı olur. Burada tam ters yazmış. Keşke eboniti şuraya yazsaydı. Çünkü ikisi de artı eksi gibi gözüktü ama aslında ne oluyor? Çubuk eksi, çubuk eksi, kumaş artıysa sevgili arkadaşlar ki öyle oldu. Demek ki bu arkadaşlar nedir? Yün kumaş ve ebonittir. Ebonit ve yün kumaş. Eksi artı. Eğer bu eksi bu artı olaydı o zaman bu ipek olacaktı. Bu arkadaş da cam çubuk olacaktı. O yüzden ikiyi de aynı anda irdelemiş olduk, çarpı yedi. M iletken cisimdir sevgili arkadaşlar. Burada yükler hareket halinde olduğu için, hareket edebildiği için M küresi arkadaşlar, elektronlar hareketlidir sağa doğru gittiğine göre. Demek ki iletken bir cisimden bahsediyoruz. Anlaştık mı? Güzel. Hareket edebiliyor çünkü yükler hareket etmiş. İletken cisimlerde yükler hareket edebiliyor arkadaşlar. Ee, bir ve üç diyor, Diyarbakır'ı yine işaretliyor. beşi çağırdık. beş uçtu geldi, sahnedeki yerini aldı. Şu belalı elektroskop soruları bir okuyalım bakalım. Öznur, buradan selamlarımızı gönderiyoruz sevgili Öznur'a da. Öznur üstündeki bütün arkadaşlara. Yüklü K çubuğunu yüklü elektroskopa, bak yüklü, yüklü. İkisi de yüklü. Yaklaştığında yaprakların arasındaki e, açının arttığını görmektedir. Sevgili arkadaşlar daha da açılıyor. Hmm. Bu neden olur? Eskiden eksi ise daha da eksi, eğer artıysa başladı daha da artı olduğu anlamına gelir. Doğru mudur? Doğrudur. Güzel. Buna göre höbölöp löp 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 yargılarından hangileri doğru olabilir diyor arkadaşlar. Gelin bir irdeleyelim. Şimdi bak.
Bu arkadaş diyelim ki artı ile yüklü. Bak buralarda artı, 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 artı olsun. Şurada da başlangıçta iki tane artı, iki tane artı yazdım. Bunlar zaten birbirini ittiği için bak dikkat edersen biraz açık. Şimdi sevgili arkadaşım, bu arkadaşın daha da açılabilmesi için buraya daha da fazla artıların gelmesi lazım. Nereden gelecek? Buradan. Buradan artıların gelebilmesi için de K çubuğunun aynı yüklü olması lazım ki bunları itmesi lazım. Tamam. Normalde sevgili arkadaşlar şunu da ben sana bir belirti vereyim. Normalde artıların gittiği mittiği yok. Normalde eksiler geliyor. Şu gösterimiz şundan dolayı. Hadi ben yeri geldi söyleyeyim madem. Bak bu arkadaşın artı yüklenmesi, burada eksi hiç yok mu? Var aslında. Burada eksiler var. Artı sebebi dememizin sebebi burada artıların çok olması. Mesela burada üç tane artı üç tane artı, birer tane de eksi var aslında da. Heh, o yüzden şimdi bu durumda ne oluyor biliyor musun? Ben bu artıyı yaklaştırdığımda eksileri buraya çekiyor. Buranın artılığı fazlalaşıyor. Ama hani biz artıları da yolculuk ettirdiğimizde daha kolay algıladığımız için böyle oluyor. Yarın bir gün elektrik mühendisi olmak isteyen arkadaşlara şimdiden duyurulur. Artılar hareket etmez, eksiler hareket eder. Tamam mı arkadaşlar? Buradan şuradan eksileri çektiği için burası daha da artılaşıyor. Dolayısıyla daha fazla itiyor. Eksi olsaydı, eksi eksi olsaydı yine aynı koşul söz konusu olacaktı. Velhasılı kelam. Ben buradan ne anladım arkadaşlar? Çubuk ile elektroskop aynı cins yükle yüklüdür. Doğrudur. Çubuğun yüklü, çubuğun yükü elektroskopun yük miktarından fazladır, azdır. E sevgili arkadaşlar fazla da olabilir, az da olabilir. Hiç dert değil. Tamam mı? Sonuç itibariyle bu artı buraya yaklaştırdığında burada eksileri yukarıya doğru çekecek. Buranın artılığı fazlalaşacağı için az da olabilir, çok da olabilir. Bana da olabilir dedi mi? Dedi. O zaman löbürt löbürt dedim. E şıkkını işaretledim. Burada biraz e, hızlı anlatmaya çalıştım ama onu unutma arkadaşlar. Artı yükler hareket etmez, eksiler hareket eder. Ben bu artıyı yaklaştırdığımda normalde bak burada da artı artı dedik ya, hiç mi eksi yok? Bak burada yetmiş, yetmiş beş tane artı var, beş tane de eksi var diye düşün. O yüzden biz buna artı diyoruz. En başta biz öyle öğrenmedik mi? Neden artı diyoruz arkadaşlar? Ee, artıların e, sayısı eksilerden fazla olduğu için. Burada da keza öyle eksiler var. Bu artı fazlalığından dolayı aşağıdaki eksileri yukarıya transfer ediyor. Burada artı yük miktarı fazlalaştığı için birbirini daha fazla, daha kuvvetli itmeye başlıyor. Ben vallahi meramımı iyi anlattığımı düşünüyorum. İnşallah çoğu arkadaşta da bir e, aydınlanma yaşatmışımdır. Altı numara. Aslan, Aslan'a da buradan selamlarımızı gönderiyoruz. Aslan gibi adı var. Eksi yüklü iletken K çubuğunu yalıtkan ayak üzerinde sabitlenmiş artı yüklü iletken küreye. Bak R X'de iletken. Yaklaştırdıktan sonra anahtarı kapatıyor. Arkadaşlar yaklaştırıyor. Bu arkadaşı uzaklaştırmadan hop anahtarı da kapatacağız.
Yük dengesi sağlandıktan sonra löp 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 yargılarından hangileri doğru olabilir diyor. Yine olabilirden bahsetmiş arkadaşlar. Şimdi analizimizi yapalım. Bak yine tekrar ediyorum arkadaşlar. Bu gösterim icabı. Bu arkadaş eksi yüklü ama bu arkadaşın üzerinde aslında artılar da var. Ama eksiler daha fazla olduğu için durum bu. Çünkü bak birazdan diyeceğiz ki bu eksi yaklaştı. Eksi yaklaştığı için buralar artı olur. Şuralarda eksi olur diyeceğiz. Ama ilk verişte hiç eksi yok değil mi ortada? Var işte arkadaşlar. Eksiler de var bu işin içinde. Eksiler var. O yüzden bu arkadaş eksi yaklaştığı için eksileri sağa doğru iter. Eksileri sağa doğru ittiği için sol taraf daha çok artı kalır. Burası artılaşır. Artısı daha fazla olur. Sağ tarafta eksi olur. Yaklaştırdım. Daha sonra ne yaptım? Lömbürdenek burayı kapattım arkadaşlar. Yani toprak ile toprak ile sevgili iletken küre arasında bir bağlantı kurdum. Bir geçiş sağladım. E, ve toprak ne yapıyordu arkadaşlar? Eksileri alırdı. Elektron geçişi olur. Elektronların tamamı toprağa geçer. Adı üzerinde topraklama yapmış olursun. E, topraklama yapmak ne demek arkadaşlar? Burayı nötr yapmak demektir. Eksileri nötrleştir. Bu artılarla kalırsın. Güzel. Şimdi arkana yaslan yine e, arkadaşları değerlendir. K çubuğu eksi yükle yüklenmiştir. Hayır, zaten kendisi eksi geldi. Doğuştan eksiydi arkadaşlar. Eksiyle yüklenme yüklenme gibi bir durumumuz yok. İletken kürenin yük cinsi değişmemiştir. Artıydı. Bak yine artı kaldık. Nötr, artı. Hala artılar. Fazla olan eksileri bile, değil mi? Üzerindeki fazla eksileri de toprağa göndermiş oldu bu vesileyle. Evet. Değişmemiştir arkadaşlar. Değişmemiştir. İletken küreden toprağa yük geçişi olmuştur. Doğrudur. Elektronlar yük geçişi oldu. iki ve üç diyorum. Arkadaşlar artıların hareket etmediği, eksilerin sadece hareket ettiğini bilirsen çok kolaylaşıyor olay. Bak burada da onun hikayesi. Hatta ben sana şöyle söyleyeyim sevgili arkadaşım. Şurada özellikle çalışma defterinde arkadaşlar, çalışma soruları, kazanım kavramalarda da çok detaylı anlatıyorum. Kazanım kavramalar ve çalışma defterinde çok çok detaylı anlatıyorum. Onlara bakmanı tavsiye ediyorum. Bütün konularda öyle de elektrostatikte de öyle anlatıyorum. Bak onlara. Diyor ki yedi numarada yük durumu bilinmeyen iletken çubuk yüklü iletken elektroskopa şekilde gibi dokundurulduğunda yapraklar önce tamamen kapanıp sonra açılarak eski durumuna gelmektedir. Hmm, güzel. Bu durumda bu durum buna göre dokunun, dokundurulmadan önce löp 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 yargılarından hangileri doğrudur? Kabaca bir bakalım neyi irdeleyeceğiz. Zıt yüklüdür, yük miktarı ondan ondan fazladır. Oradan oraya yük miktarı tamam azdır fazladır. Arkadaşlar şimdi ezberi söylüyorum. Ezber şudur. Eğer önce tamamen kapanıp arkasından e, açılıyor ise çubuk ile elektroskop arkadaşlar zıt yüklüdür. Bak sebebi de nedir? Ben sana kabaca söyleyeyim. Bak önce şu arkadaşın şu arkadaşın kapanması demek nötr hale gelmesi demek. Daha sonra tekrar açılması demek yüklenmesi demek. Artı ya da eksi. Yani bu arkadaşın hikayesinde önce bir nötrleşme var. Arkasından da artı eksiye geçme. Bu ne zaman olur? Arkadaşlar bu şu arkadaşın yükünün değişmesi durumunda. Yani artı iken eksiye geçmiştir. Eksi iken de artıya. Bu ne zaman olur? Bu iki arkadaş zıt yüklü olduğunda. Örnek verelim gel. Ee, artı sekiz Q olsun. Eksi iki Q olsun. Tamam mıyız? Tamamız. Arkadaşlar kolay hesap yapalım diye ben bunları dokundurduğumda bak ortamda ne kadar var? Artı altı Q var. Bunlar paylaşacak. Nasıl paylaşacak? üç Q artı üç Q artı üç Q olarak paylaşacak değil mi? altı Q'yu. E, kütleleri de eşit dedik ya da hacimleri işte R'leri. Anlaştık, güzel. Bak ne oluyor sevgili arkadaşım? Başlangıcı bir yapalım seninle. Başlangıçta bu arkadaş eksi dediysem eksi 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 eksi. Hadi birer tane de artı koyalım şuralara. Eksi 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 eksi. Birer tane de artı koyalım ki e, analizimi yapalım. Bu arkadaş da artılar. Birkaç tane de eksi koyalım. Önceki dediklerimizi de inkar etmeyelim. Artı hocam bu eksiler nereden geldi? Önceki soruları okumayanlar. Arkadaşlar artı yüklü olması demek artıların eksiden fazla olması demek. Güzel. Şimdi ben bunu yaklaştırdığımda sevgili arkadaşlar ne yapacak? Buradan artıları yukarıya çekecek. E, bir dakika eksi yüklüydü bu arkadaş. Tamam. Sevgili arkadaşlar artı üç artı üç. Bak bu arkadaş artıya geçmeden önce eksi iki Q önce sıfıra bir uğrayacak değil mi? Nötre uğrayacak. Nötre uğradığında bu kapaklar kapanacak. Sonra artı ile yüklendiği için artıları fazla olduğu için hop kapaklar yani yapraklar kapaklar kap, yapraklar biraz daha açılacak. Tekrar ediyorum. Bu arkadaş eksi iki Q'dan artı üçe yani işaret değiştirdi değil mi? Önce bir nötre uğrayacak sıfıra, sayı doğrusu gibi göstereyim. Eksi iki Q artı üç Q. Yolculuğu bu arkadaşım böyle değil mi? Buradan buraya doğru gidiyor. Eksi iki Q, eksi Q, sıfır, hop artı üçe doğru gidecek. İşte önce kapanması şuradan nötr halinde olur. Daha sonra buraya doğru geldiğince lömbürdenek açılır. Demek ki bu iki arkadaş birbirinden sevgili arkadaşlar zıt işaretli. Çubuk ile elektrot zıt işaretlidir. Sonuna kadar doğru. Bir de sevgili arkadaşlar bu arkadaşın yük değiştirebilmesi için ne olması lazım? Ahanda bu çubuğun yük miktarının elektroskopun yük miktarından fazla olması lazım. Ki Çubuk elektroskopu tabiri caizse kendisine benzetsin. Değil mi? Kendisine çeksin. Eğer bu arkadaş da eksi iki Q olsaydı ne olurdu? Hiçbir değişim olmazdı. Böyle kalırlardı. Artı iki Q olsaydı, eşit olsalardı nötr nötr olurlardı. Yapraklar tamamen kapanırdı. Bak, bütün durumları kendin de analiz edebiliyorsun. Ee, hikayede neler olup bittiğini öğreneceğim. Çubuğun yük miktarı ile elektroskopun yük miktarı eşittir. Bak eşit olaydı ne olacaktı sevgili arkadaşlar? Nötrleşir kalırdı. Hani artı eksi eksi olsaydı zaten olduğu gibi kalırdı. Artı eksi olsaydı eşit miktarda o zaman da nötrleşirdi. Çubuğun yük miktarı elektroskopun yük miktarından fazladır. Evet, bunu zaten söyledik. bir ve üç diyorum arkadaşlar. Yine Diyarbakır'ı acımadan işaretliyorum. sekizde yolculuğumuzda tamamlayalım arkadaşlar. Bu zaten şekilden çıkaracağımız durumlar bilgi sorusu. sekiz diyor ki aynı maddeden yapılmış iletken K L cisminin yük dağılımı şekildeki gibidir. Bak dikkat edersen burada bayağı bir yoğunlaşma var. Burada hep dış yüzeylerde. Buna göre höbülüp lüp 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 yargılarından hangileri doğrudur? İletken cisimlerin sivri uçlarında daha çok yük toplanır. E, bu bilgi arkadaşlar. Görüyorsun bak daha fazla yük toplanmış. Doğrudur. İletken cismin yükleri iletkenin dış kısmında dağılır. Evet arkadaşlar, serbest elektronlar hep dış yüzeylerde toplanır. Bu bir bilgi zaten. Bunun çok fazla mantığını yürütmeye gerek yok. İletken cisim yüzeyinde yükler hareket edebilir. Hareket halindedirler zaten. Ve elektrik akımının oluşmasının sebebi de odur arkadaşlar. Küçük bir uyarıyla bile arkadaşlar harekete geçerler. Harekete her an hazır ve nazır beklerler yani. Tabiri caizse. bir, iki, üç diyor. Yine E'yi işaretliyorum. Sevgili arkadaşlar, testi tamamlamadan önce şurada görmüş olduğun testleri sana tekrar hatırlatıyorum. Bunların hepsini videonun açıklamalar kısmına ekledim. Bunları çözmen senin hayrınadır sevgili arkadaşım. Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle bu testimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.